Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Şu anda Koton'dayız. Koton'da güzel bir gömleğin karşısındayız. Gömleğimizin kol ağızları çırt çırtla kapatılmış. Cepleri de çırt çırtla kapatılmış. Yakası da aynı şekilde. Güzel bir mavi renk gömleğimiz. Arkadaşlar, gömleğimizin taksiti fiyatı 494,99, peşin fiyatı 449,99. Evet, aynı model, farklı renk ama aynı fiyat gömleğimizden. Evet, fiyatımız aynı. Taksiti fiyatı 494,99, peşin fiyatı 449,99. Evet, yine değişik bir gömleğimiz var. Gördüğünüz gibi yakası düğmelerle kapatılmış ve kol ağzı da tek düğmeyle kapatılmış gömleğimizin. Şık bir model verilmiş gömleğimiz, çok güzel. Gömleğimizin taksiti fiyatı 439,99, peşin fiyatı 399,99. Evet arkadaşlar, şöyle bir badimiz var. Gördüğünüz gibi krem renginde. Omuzlarında 3 tane düğmesi var. Süs olarak. Badimizin taksiti fiyatı 363,99, peşin fiyatı 239,99. Evet arkadaşlar, yine bir badimiz var. Kolları uzun.
Sezonun tüm hitleri Koton'da.
Badimizin taksi fiyatı 175,99, peşin fiyatı 159,99. Evet arkadaşlar, koton değişikliklere doymuyor ve gördüğünüz gibi çok şık bir model badimiz. Kolları uzun, belinde şöyle bir kemeri var. Şık bir model. Badimiz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 186,99, peşin fiyatı 169,99. Evet arkadaşlar, yine bir badimiz. Pırıl pırıl badimiz, canlı böyle. Bir de yakası lastikli ve fırfırlı yapılmış.
Body'mizin taksiti fiyatı 38,49, peşin fiyatı 34,99. Evet arkadaşlar, tekrar değişik bir body ile karşınızdayız. Body'mizin omuzlarında şöyle boncukları var ve renkli iplerden örülmüş. Kolu geniş bırakılmış. Yakası da aynı şekilde. Body'mizin taksiti fiyatı 109,99, peşin fiyatı 99,99. Evet arkadaşlar, yine güzel bir model body. Gördüğünüz gibi bu body'miz yakalı biraz. Body'miz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 87,99, indirimli peşin fiyatı 79,99. Evet arkadaşlar, body'mizin renk farklı, model aynı, fiyat aynı olan body'miz. Dediğim gibi fiyat aynı. Taksiti fiyatı 87,99, peşin fiyatı 79,99. Evet arkadaşlar, eteklerimiz var gördüğünüz gibi. Yanlardan cepleri var. Beline deri geçilmiş ve fermuarlı arkadan. Evet, eteğimizin taksi fiyatı 44,90, 49. Peşin fiyat, pardon, eteğimizin taksi fiyatı 49,49, peşin fiyatı 44,99. Evet arkadaşlar, şöyle kalın bir eteğimiz var gördüğünüz gibi. Eteğimiz arkadan fermuarla kapatılmış. Eteğimizin taksi fiyatı 307,99, peşin fiyatı 279,99. Evet arkadaşlar, değişik bir model. Şurada bir model yapılmış. Gördüğünüz gibi eteğimize. Eteğimiz arkadan tek fermuarla kapatılmış. Evet, eteğimizin taksiti fiyatı 285,99, peşin fiyatı 259,99. Evet arkadaşlar, şöyle bir pantolonumuz var. Geniş paçalı.
Gördüğünüz gibi beli lastikli pantolonumuzun
Çiller en altta zaten çiller.
Pantolonumuzun taksi fiyatı 109.99, peşin fiyatı 99.99. Evet arkadaşlar, şöyle bir pantolonumuz yine var. Geniş paçalı, pırıl pırıl, canlı bir renk. Gördüğünüz gibi ve beli lastikli pantolonumuzun. Pantolonumuzun taksi fiyatı
Kumaşı %90 polyester.
384.99, peşin fiyatı 349.99. Şöyle bir modelimiz var yine pantolonda. Gördüğünüz gibi yanlarda cepleri var arkadaşlar. Ve beli fermuarla ve kopçayla kapatılmış. Pantolonumuzun taksi fiyatı 241.99, peşin fiyatı 219.99. Bu arada pantolonumuz indirimde. Evet arkadaşlar, şöyle bir kot pantolonumuz var gördüğünüz gibi. Klasik model. Önü fermuarlı ve düğmeyle kapatılmış. Pantolonumuzun taksi fiyatı 279.99, peşin fiyatı 249.99. Evet arkadaşlar, şöyle şık bir kabanımız var. Önden fermuarlı, cepleri var ve kapşonlu ve kapşonun yaka kısımları tüylü. Evet arkadaşlar, kabanımızın iç kısmı da böyle. Kabanımızın taksi fiyatı 1099.99, peşin fiyatı 999.99. Evet arkadaşlar, değişik bir modelimiz. Yakası kürklü. Şöyle önden fermuarlı bir kabanımız. İç kısmı da öyle. Cepleri var. Derin cepleri var hem de. Kolları da böyle. Önde fermuarlı. Kabanımız taksiti fiyatı 1299.99, peşin fiyatı 1199.99. Evet arkadaşlar, şöyle yine bir kabanımız ve diğer kabanımız da aynı fermuarla kapatılıyor ve cepleri var, derin cepleri var. Arkadaşlar şu yakasındaki kaban kürk çıkabiliyor, düğmeli çünkü. İsterseniz çıkararak da kullanabilirsiniz.
Evet, taksiti fiyatı kabanımızın 1299,99, peşin fiyatı 1199,99. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir modelimiz yine beyaz renk düğmeli, büyük büyük düğmelerle kapatılmış, cepleri var. Evet, taksiti fiyatı 1209,99, peşin fiyatı 1099,99. Evet arkadaşlar, beyazın siyahı da var. Aynı modelde gördüğünüz gibi siyah severler için de böyle bir model. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir model. Evet, aynı fiyat 1209,99 taksiti fiyatı, peşin fiyatı 1099,99. Evet arkadaşlar, şöyle bir modelimiz var yine. Rengi de çok güzel. Değişik renklerden hoşlananlar için cepleri gizli cep. Evet, taksiti fiyatı indirimli taksiti fiyatı 1099,99, peşin fiyatı 999,99. Evet arkadaşlar, şöyle gri renk bir model rengimiz var. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cepleri derin ceplerden, önlü düğmeli, geniş yakalı. Taksiti fiyatı 1499,99, peşin fiyatı 1399,99. Evet arkadaşlar, şöyle bir pantolon modelimiz var. Beli lastikli ve bağcıklı. Evet, paçaları da lastikli. Cepleri var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir model. Pantolonumuzun indirimli taksiti fiyatı 263,99, indirimli peşin fiyatı 239,99. Evet arkadaşlar, şöyle bir pantolonumuz var. Yanda cepleri var. Ayak kısımları, paçası lastikli ve tabii ki bacaklarında var cebi. Yanlarda da cepleri var. Kopçayla ve fermuarla kapatılmış. Arkası lastikli pantolonumuzun. Şık bir model.
Evet, pantolonumuz indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 131,99. İndirimli peşin fiyatı 119,99. Evet. Siyah kot pantolonumuz klasik modellerden. Önü fermuarlı ve düğmeli cepleri var arkadaşlar. Bildiğimiz klasik bir model ama güzel bir model. Evet arkadaşlar, pantolonumuzun taksiti fiyatı 274, indirimli taksiti fiyatı 274,99, indirimli peşin fiyatı 249,99. Evet arkadaşlar, şöyle bir kazağımız var. Yakalı boğazlı kazak. Şöyle kolu bayağı geniş bırakılmış kazağımız. Kalın kazaklardan. Kazağımızın taksiti fiyatı 329,99, peşin fiyatı 299,99. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel yakalı boğazlı kazağımız. Mavi renk. Mavilikten hoşlananlar için geniş yakalı. Evet, kazağımız indirimde. İndirimli taksiti fiyatı 175,99, indirimli peşin fiyatı 159,99. Evet arkadaşlar, şöyle bir kazağımız yine var. Bu da geniş yakalı, kırmızı sevenler için güzel bir renk. Evet, kazağımız indirimde. İndirimli taksi fiyatı 285,99, peşin fiyatı 259,99. Evet arkadaşlar, body'miz çok güzel. Şöyle mavi renkte body'ler. Sadelikten hoşlananlar için güzel bir body. Body'mizin taksi fiyatı 218,99, peşin fiyatı 199,99. Evet, değişik renk ve model. Body'miz gördüğünüz gibi. Body'mizin taksi fiyatı 274,99, peşin fiyatı 249,99. Evet arkadaşlar, pembe renk body. Pembelikten hoşlananlar için güzel bir renk body. Body'mizin taksiti fiyatı 218,99, peşin fiyatı 199,99. Evet. Hardal rengi body. Evet arkadaşlar. Kolları upuzun. Body'mizin taksiti fiyatı 274,99, peşin fiyatı 249,99.